Merhaba çocuklar, yüzdeler konusuna bir bakacağız bugün. Şimdi yüzdeler konusu aslında bizim günlük hayatta çok fazla kullandığımız bir konu. Alışverişte, haberlerde ya da herhangi barajların doluluk oranlarında indirim, kar, zarar her yerde kullanıyoruz. O yüzden yüzdeler günlük hayatta çok kullandığımız bir şey olduğu için bizim için de oldukça önemli bir konu. Şimdi yüzdeler konusunda çok zorlanacağınızı düşünmüyorum. Çünkü yüzdeler konusu kesirler konusunun aslında farklı bir gösterimi. Örneğin biz şöyle bir kesir olduğunda %25 olduğunu düşünelim. Bu kesri bu şekilde yazmak yerine farklı bir gösterimle, yani yüzde sembolünü kullanarak 25 olarak yazıyoruz. Aslında şunun yüzde anlamına geldiğini, %25 demek olduğunu görebiliyorsunuz. O yüzden yüzdeler bizim için yeni bir şey değil. Sadece kesirlerin farklı bir gösterimi. Şimdi mesela şuna bakalım. Bize yüzde sembolüyle verilmiş bir gösterim var. Bunu kesir olarak düşünürsek aslında bunun %50 anlamına geldiğini görebiliyoruz. İstersek bunu daha fazla sadeleştirebiliriz. Hani 50'ye böldük 1, 50'ye böldük 2 olarak bulabiliriz. Bunun %20 olduğunu, yani kesir olarak ifade etmek gerekirse %20 şeklinde ifade edildiğini görebiliyoruz. Herhangi bir yüzde %100'ü geçebilir. Yani burada %123 olmuş mesela. Yüzde sembolü 123 yazdık. Yani %100'den daha fazlası anlamına geliyor. Buraya baktığımızda %1,5, yüzde sembolüm var. %1,5. İstersek bunu da dediğiniz gibi farklı şekillere getirebiliriz. Yani virgülden kurtarabiliriz. Burada virgülü bir tane kaydırırsam, yani 10 ile çarparsam burası 15 olur. Burayı 10 ile çarptığıma göre burayı da 10 ile çarpmam lazım. Yani daha çok virgül kaydıramadığım için bir tane 0 ekliyorum. Yani binde 15 anlamına geldiğini görebiliyoruz. Bu %3, %3. %0,9, yani bunu şöyle yazıyorum. %0,9. İstersek bunu virgülden kurtarıp 9. Bunu da bir tane 0 eklersek 9'da 1000 olarak yazabiliriz. %0,5, yüzde sembolüm var. %0,5. Yani aslında yüzde paydası 100 olan bir kesir demek yüzdeler. %109, Bu da %500. Aslında %500. Yani örneğin bir ürüne %500 zam gelmişse %500'ü yani 5 katı kadar zam gelmiştir diyebiliyoruz. Gördüğünüz gibi yüzdeler bizim için kesir. O yüzden çocuklar kesirlerde yaptığımız her şeyi yüzdelerde de yapabiliriz. Çok o yüzden zorlanmayacaksınız. Şimdi 500 litre suyun %30'u kullanılmıştır. Ne kadar su kullanılmıştır diye bir soru sormuşlar bize. %30'un şöyle yazıldığını biliyoruz kesir olarak. %30. Yani aslında çocuklar bu artık kesir problemine dönüştü. Soru şu oldu. 500 litrenin %30'u kaç litredir? Şimdi bunu yaparken biz normalde şöyle yapıyorduk. %30 ne demek? Bir bütünlü bir pastayı artık ne olursa olsun 100 eş parçaya bölüp 30'unu almaktı. Kesirlerde bunu yaparken ne yapıyordum? 500'ü 100 eş parçaya bölüyordum. 5 çıktı. Sonra 30 tanesini alacaktım. 30'da da 5'i çarparsak 150 litre olduğunu görüyoruz. Bu bizim için klasik bir yoldu ve buna birinci yol demiştik kesirlerde yaparken. Bütünü biliyoruz. Bütünün belli bir kesir kadarını bulacağız. 500 litre suyumuz var elimizde. %30'unu bulduk. Bunu bir de şöyle yapıyorduk hatırlarsanız. Buna da ikinci yol diyelim. Bu da bizim çok kullandığımız bir yoldu. Biz 500 litre suyun %30'unu bulacaktık. Bir sayının belli bir kesir kadarını bulmak için bu sayı ile bu kesri çarpmamız gerekiyordu. Bunun paydası 1. Şimdi bunları çarpalım bu iki kesri. Önce çapraz olarak sadeleştirebiliyorlar. 100'e böldüm 1. 100'e böldüm 5 oldu. 5 ile 30'u çarptık 150. 1 kere 1 zaten 1. 1 kaldı, bir önemi yok. 150 litre olarak bulduk. Bakın aynı sonucu iki türlü de bulabiliyoruz. Size nasıl kolay geliyorsa o şekilde yapabilirsiniz. Ben genel olarak birinci yolla yapabildiğim durumlarda birinci yolu yapacağım. Birinci yolla yapamadığım durumlarda ikinci yolu yapabilirim. Şimdi 700 sayısının %21'ini arıyor. %21'in ne demek olduğunu biliyorum. Yani %21. 700'ün %21'i yani bir bütünün belli bir kesir kadarını soruyor. Yani bütünüm 100 eş parçaya bölünmüş. 7 çıktı. 21 tanesi alınmış. 21 ile de 7'yi çarparsak 147 bulmuş olduk. Birinci yolla yaptım. İkinci yolla da yapmak istersek de şöyle yaparız. 700'ün bir sayının belli bir kesir kadarını bulmak için bu sayıyla bu kesri çarpıyordum. Paydası zaten 1. Çapraz olarak sadeleşiyorlar. 100'e böldüm 1, 100'e böldüm 7. Bununla bunu çarptık. 147 bölü 1. Bakın aynı şeyi bulmuş olduk. Devam edelim. Şimdi 80 sayısının %30'u kaçtır diye soruyor. %30'un %30 olduğunu biliyorum. Şimdi 80'i 100 eş parçaya bölüp 30 ile çarpacağım ama 80 100'e bölünmüyor. O zaman bu bir kesir sonuçta. Ben bu kesiri ne yapabiliyorum çocuklar? Sadeleştirebiliyorum. 10'a böldüm 3, 10'a böldüm 100. Yani şuradaki sıfırlardan kurtuldum. Aslında 80 sayısının 10'da 3'ünü soruyor bana. Hani bölünmediği durumlarda kesri sadeleştirmek daha mantıklı. Öyle yapabilirim. 80 sayısını 10 eş parçaya böldüm. 8 çıktı. 3 tanesini alacağım. Yani 24 olduğunu görmüş olduk. Diğer türlü yaparsak 80 sayısının %30'unu bulacaktım. İkinci yol diyelim. 80'i 30 bölü 100 ile çarpacağım. Paydası 1. Şunları sadeleştirdim. Altlı üstü sadeleştirebiliyordum normal kesir gibi. Çapraz da sadeleştirebiliyordum. Şununla da şu sıfırı sadeleştirdim. 3 kere 8'den 24 olduğunu gördüm. Bu da ikinci yolumuz oldu. 120 sayısının %45'ini soruyor. %45. 120 100'e bölünmüyor. Sadeleştirelim bunu. 5'e böldük 9, 5'e böldük 20. Yani aslında bize 120 sayısının 20'de 9'unu soruyor. Hemen bulalım. 120'yi 20'ye böldüm. 6 çıktı. 9 tanesini alacaktık. 6 ile de 9'u çarpınca 54 olduğunu gördük. Artık ikinci yolla yapmadım. İsterseniz siz ikinci yolla yapabilirsiniz. Şimdi 60 sayısının %3'ünü soruyor. %3 şu anlama geliyordu. 100'e bölünmüyor 60 sayısı ama sadeleştirilmiyor da. O yüzden şimdi burada birkaç yol üzerinden gidelim. 60'ı 100'e şu şekilde bölebilirim. Tam bölünmüyor ama olsun. 60'ta 100 yok. Yani 0 defa var. Buraya bir 0 koydum. 600'de 100 6 defa var.
Şöyle 0,6 çıktı. Şimdi de 3 ile çarpacağım. Virgül yokmuş gibi çarpıyordum. Bir virgül kaydırılmış sondan. Ben de sondan bir virgül kaydırıyorum. 1 tam onda 8 oldu. Bu bizim hep kullandığımız birinci yol. Bir de ikinci yola bakalım. 60 sayısının %3'ünü bulacağım. Şöyle. Sadeleştirebilirim. Şunları ikisini de 10'a böldüm. Yani şuradaki sıfırları gittim. 6 kere 3 18. 10 kere 1 10. 18 bölü 10 da 18'i 10'a bölersek 1 tam onda 8 buluruz. Bu da bizim ikinci yolumuz. Şimdi bakalım 400 sayısının %0,5'ini soruyor. Yani %0,5'ini soruyor. Hep yaptığım yolla yapabilirim. Çünkü 400 100 eş parçaya bölünüyor. 400'ü 100 eş parçaya böldüm. 4 çıktı. Şimdi de 4 ile de 0,5'i çarpacağım. Virgül yokmuş gibi çarpıyordum. 4 kere 5 20. Ancak sondan bir virgül kaydırılmış. Ben de sondan bir virgül kaydırıyordum. Ve cevabım 2 çıkmış oluyordu. Bu şekilde yapalım. Yine birinci yolla. Bir de şöyle bir sorumuz var. 4000 sayısının %0,01'i kaçtır diyor. 4000'in %0,01'i kaçtır? Yine aynı yolla yapabilirim. 4000'i 100 eşit parçaya böldüm. 100'e bölersek 40 çıktı. Bununla da şunu çarpacağım. Yani 40 çarpı 0,01 oldu. Hiç virgül yokmuş gibi 40 ile 1'i çarparsak 40 olur. Ancak sondan 1, 2 virgül kaydırılmış. Biz de 1, 2 virgül kaydıracağız. Virgül buraya geldi. Şurası boş kalmasın diye bir 0 koyuyordum. Yani 0,4 ya da 0,40 aynı şey olmuş oldu. Bulduk. Şimdi çocuklar bir de şöyle sorular var. Karşınıza çıkabilecek zor sorulardan. Bir sayının %90'ını bulmak için o sayıyı kaç ile çarpmak gerekir? Şimdi biz bir sayının %90'ını bulmak için şöyle yapıyorduk. Şuraya yazayım. İki tane yolumuz vardı. Bir, o sayıyı %90'ını bulmak istiyorsam 100 eşit parçaya bölüp sonra 90 ile çarpıyordum. Birinci yolumuzdu. Ama ikinci yolda da şöyle yapıyorduk. O sayıyı Şöyle diyelim. Bir sayının %90'ını bulmak istiyorsam %90 ile çarpıyordum. Yani ikinci yolu yapıyordum. Burada size çarpıp sonucu bulun demiyor da ne ile çarpmamız gerekir diyor. Şimdi biz %90 ile çarpmamız gerektiğini bulduk. Şıklarda 90 bölü 100 var mı? Hani olabilir ama bunları şey olarak vermiş, ondalık olarak vermiş. O zaman biz de bu sayıyı ondalık olarak yazalım. 90 bölü 100 0,90 oldu. Yani 0 tam %90 demek bu. Bunun olduğu şıkka bakalım. Şu, çünkü sonundaki virgülün bir anlamı yoktu. Bunun sonuna istediğim kadar virgül koyabiliyordum. Yani bir sayının %90'ını bulmak için o sayıyı %90 ile çarpmak gerekir. Yani şu. %90 ile çarpmak gerektiğini buldum. Yani Ceyhan oldu. Şimdi çocuklar buraya kadar olan kısımlarda bize bütünü vermişti. Bütünün belli bir yüzdesini buldurdu bize. Şimdi farklı bir şey yaptıracak. Yani bu bizim yüzdelerle ilgili aslında ikinci kazanımımız. Bize belli bir yüzdeyi verecek. Sonra sayının tamamını soracak. Bakalım %20'sine 14 demiş. Olan sayı kaçtır? Sayı kaçtır dediği sayının tamamını soruyor. Yani aslında %100'ünü soruyor. Şimdi bu soruları da yapmak için birden fazla yöntemimiz var. Genelde oran orantı kullanırsak daha rahat edebiliriz. Şimdi %20'si 14'müş. Ben %100'ünü arıyorum. Yani %100'ü kaçtır diye arıyorum. Şimdi bakalım. Buraya baktığınızda 5 katına çıkmış. %20 14 ise %100 5 katı kadar. O zaman bu da 5 katına çıkmalı. Yani 5 katını alırsam 14 çarpı 5'ten bu sayımız 70 oldu. Burada şunu sorabilirsiniz. Bu 5 katına çıkınca bu da 5 katına çıkmak zorunda mı? Yani neden doğru orantı? Çocuklar bir şeyin %20'si 14 ise %100'ü daha büyük bir yüzdelik. Daha büyük bir yüzdeliğin daha büyük olması gerekir. O yüzden doğru orantı 70 buldum. Şimdi bu birinci yöntem ki bence bunu kullanalım. Ancak şöyle de yapabiliriz. Bize %20'sinin 14 olduğunu söylemiş. %20'yi sadeleştirelim. 20'ye böldüm 1, 20'ye böldüm 5. 5'te 1'i 14. Bu bizim bildiğimiz kesirler gibi aslında. Şimdi mantıklı düşünelim. Kesirlerde hep çizerek yapmıştık sizinle. 5'te bir tanesi 14 ise bu sayının bize tamamını soruyor. Bir tanesi 14 ise şu içine yazayım. Her biri 14 olur.
Tamamını bulmak için 14 ile 5'i çarparsak yine 70 olduğunu gördük. İsterseniz tersten yapıp sağlamasını yapabilirsiniz. Sayımız 70. %20'si 14'e mi eşit bakalım. %20'si. Bununla bunu sadeleştirdim. Bununla bunu sadeleştirdim. 2 kere 7 14. Bakın %20'sinin 14 olduğunu sağlama yaparak da bulmuş olduk. Dediğim gibi genel olarak orantı kullanacağım ama bu yolu kullanırsanız da yanlış olmaz. Kesirlerde yaptığımız şeyi kullanıyorum. Biliyorum ki yüzdeler bir kesir çünkü. %25'i 15'miş. Hemen şöyle yazayım. %25'i 15. Bana sayının kendisini soruyor. Yani sayının tamamını soruyor. %100'ü kaçtır diye yazdık. Bu 4 katına çıkmış. 25'ten 100 4 katına çıkmış. O zaman sayı da 4 katına çıkmalıydı. 15'te 4'ü çarptık. 60. Demek ki bizim sayımız 60'mış. Bunun %25'ini hesaplayınca 15 bulmuşuz. Bu kazanımdan devam ediyorum. %2'si 7 olan sayıyı soruyor. Yazıyorum. Bana %2'sinin 7 olduğunu söylemiş. Ben bu sayının kendisini yani %100'ünü arıyorum. Baktım. 50 katına çıkmış. O zaman bu da 50 katına çıkacak. 7 ile 50'yi çarparsak 350 olur. Çocuklar burada hani oran orantıda yaptığımız kaç katına çıktığını göremiyorsak doğru orantıda çapraz çarpımlar eşitti. Oradan faydalanarak da yapabiliriz. Aynı şey çıkar. Bakalım %30'u 27 yazıyorum. Bu sayının %30'u 27'ymiş. Bize %100'ünü soruyor. Şimdi burada <clears throat> biz genelde oran orantı konusunda da beraber baktığımız için sizle şunu yapmıştık. Bir katına çıkmıyor. O yüzden biz daha küçük bir şeye giderdik. Genelde bunlarda %10, %20 falan gibi bilindik şeyler olurdu. 3'e böldük %10. 3'e böldük 9 oldu. Şimdi artık burayı görmeyelim. 10'dan 100'e gitmiş, yani %10'u 9'muş, %100'ünü soruyor. Bu 10 katına çıkmış. O zaman bu da 10 katına çıkacak. 9 ile 10'u çarparsak 90 bulduk. Burada dediğim gibi az önce bahsetmiştim. Bir daha bahsedeyim. %30'u 27, %100'ü kaçtır? %100'ü daha çoğu tabii ki daha fazla olur. Yani doğru orantı bu. Yani çapraz çarpımlar eşit. 30 ile x'in çarpımı 30x. 27 ile 100'ün çarpımı 2700 oldu. 30 tane x buna eşitse 1x'i bulabilmek için bunu 30'a bölmemiz lazım. 30'a bölerseniz de 2700'ü 30'a bölerseniz 90 bulursunuz. Bu şekilde de bulabiliyoruz demiştim.
Şimdi geçelim. Bunların tabii ki hani bazen sayılar daha zor olabilir. Onlara bakalım. %60'ı 1 tam onda 8 olan sayıyı soruyor. Yani bu sayının %100'ünü soruyor. Yine aynı şey, bir katı değil. Bir katı değilse daha küçük bir katına gidelim. Daha küçük bir şeye gidelim. %10'a gidelim. 6'ya bölersek %10'a gideriz. O zaman bunu da 6'ya böldük. 1,8'i 6'ya bölersek 0,3 çıktı. Şimdi artık buraya hiç bakmadan şöyle baktım. 10 katına çıkmış. O zaman bu da 10 katına çıkarsa yani 0,3 ile 10'u çarpmam lazım. 0,3 ile 10'u çarparsak, 3 ile 10'u çarparsak 30 olur. Bir virgül sondan kaydırılmış. Biz de bir virgül sondan kaydıracağız. Yani cevabımız 3 çıktı. Genelde dediğim gibi doğru orantıda böyle yaptığımız için böyle yapıyorum. Ama siz buradan daha küçük bir şeye gidemiyorsanız çocuklar çapraz çarpımların eşitliğinden faydalanarak çözebilirsiniz benden önce. %15'i 0,9 olan sayıyı soruyor. Yani %100'ü kaçtır diye soruyor. Şimdi yine şunu yapabilirim. %5'e giderim 3'e bölüp. İsterseniz öyle yapabiliriz. Ya da hadi bu defa çapraz çarpımların eşitliğinden faydalanalım. 15 ile x'in çarpımı 15x. %0,9'un çarpımı. %9'u çarparsak 900 olur. Sondan bir virgül kaydırılmış. Ben de sondan bir virgül kaydıracağım. 90 çıktı. 15x 90 sa x'i buradan 6 buluyorum. Eğer bunu 15'e bölersek x'i 6 bulmuş oldum. Şimdi burada çocuklar en dikkat edeceğiniz şey belki de bu sorular olacak. Çünkü sizi yanıltacak olan şey şu iki soru arasındaki farkı anlamamak olur. Bu iki soru tamamen birbirinden farklı. O yüzden bu sorulara bir dikkat edeceğiz. Şimdi bize demiş ki %20'si 13 olan bir sayı kaçtır demiş. Burada da %20 fazlası 42 olan sayı kaçtır? Bu iki sorunun mantığı birbirinden tamamen farklı. Hemen burada şunu demek istiyor. %20'si 13. Bana kendisini soruyor. Yani %100'ü kaçtır diye soruyor. Buraya baktığımda 5 katı. O zaman bu da bunun 5 katı olacak. 13 ile 5'i çarparsak bu sayımız 65 oldu. Bunu net bir şekilde görebiliyorum. Peki bu sorunun bu sorudan farkı ne? Burada şunu demiyor. %20'si 42 olan sayı demiyor. Bir sayının %20 fazlası diyor.
Bir sayının kendisi zaten %100 ile ifade edilir. Bir de %20 fazlası varmış. Buna bir de %20 eklersek çocuklar %120'si olur. Yani hemen böyle bir şey gördüğünüzde %20 fazlasını karalayıp bu şu demek, %120'si 42 olan sayı kaçtır? Yazıyorum. %120'si 42 ise ben bu sayının %100'ünü arıyorum. Kaça eşit olduğunu. Şimdi bir katı değil, daha küçük bir şeye gidelim. 20'ye gidelim. 6'ya bölersek %20'sini buluruz. O zaman bunu da 6'ya bölmemiz lazım. 42'yi 6'ya bölersek 7 buluruz. Yani elimizde olan şey, şunu karalayalım. %20'si 7. %100'ünü bulacağım. 5 katına çıkmış. O zaman bu da 5 katına çıkacak. 7 kere 5'ten 35 olarak bulmuş olduk. Bu tip sorulara oldukça dikkat etmeniz lazım. Yanıltıcı olabilir. Şimdi bir buna bakalım. %30 indirimli fiyatı 56 olan tişört. %30'u 56 TL olan tişört demiyor. %30 indirimli diyor. Bir ürünün ilk fiyatı hep, yani maliyeti ne kar ne de zarar edilen fiyatı %100'dür. Buna %30 indirim yaparsak indirim fiyatı ne yapar çocuklar? Azaltır. %30 indirim yaparsak %70 olur. Yani %30 indirimli fiyat bizim kafamızı karıştırmasın. Aslında bize %70'i demek istiyor. %70'i 56 TL yazıyorum. %70'i 56. Bize maliyeti ürünün, yani ne kar ne de zarar etmiş fiyatı %100'üdür. Bunun üstüne kar da eklenmemiştir. Zarar da kaçtır diye soruyor. Hemen şunu yapıyorum. 7'ye böldüm. %10'unu bulalım. 7'ye böldüm. 8 TL çıktı. Yani %10'u karaladım bunu. %10'u 8 TL çıktı. 10 katına çıkmış. O zaman bu da 10 katına çıkarsa 80 TL olur. Yine burada şu küçüğe gidemiyorsanız çapraz çarpımlardan faydalanabilirsiniz. Şimdi burada şöyle bir soru görüyoruz. Bir fidan var. İlk dikildiğinde ilk boyu var. Bir ay sonraki boyu da bir ay uzamış. Bir ay sonraki boyunu da burada görüyoruz. Bize soruda ne demiş bakalım. Bir fidan bir ay sonra boyunun %25'i kadar uzamıştır.
İlk boyu hiç dikildiğindeki boyu %100 olur. Ne hani kısalmış ne uzamış. %25'i kadar uzamışsa buna bir %25'lik daha boy gelir. Yani %125'i oldu boyunun. Tamam, buraya kadar anladık. Devam edelim. Uzamış hali 60 santimetre ise ilk boyunu bulun. Uzamış hali bu. Yani %125'i 60 santimetreye eşitmiş. İlk boyunu yani %100'ünü soruyor bize. Nedir? Yine aynı şeyi yapalım. İsterseniz burada çapraz çarpımların eşitliğinden de yararlanabiliriz. Ben daha küçük bir şeye gideceğim. Bunu %25'ine gitmeye çalışıyorum. 5'e bölmem lazım %25'ine gidebilmek için. O zaman bunu da 5'e böldüm. 12 santimetre çıktı. Şunu karaladım artık. İşime yaramayacak. %25'i 12 santimetre. %100'üne gideceğim. 4 katı. O zaman bu da 4 katı oldu. 12 ile 4'ü çarparsak 48 santimetre olarak buluyoruz.